Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Chrome'da site engelleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktarmaya çalışacağız siz değerli takipçilerimize. Google Chrome tarayıcınızda Chrome web mağazasına giriş yapmanız gerekiyor. Chrome web mağazasını bulun ve web mağazasını açın. Arama çubuğuna e, block site, yani burada görüyorsunuz blok site uzantısı yazın ve enter tuşuna tıklayın. Blok site kırmızı kalkan simgesi olan sonuca tıklayın ve Chrome ekleye basıyorsunuz. Açılan pencere görünümüne indirmek için uzantı ekleye tıkladığınızda bu uzantı ekleyebilirsiniz ve bu uzantı sayesinde Chrome'un kendi web mağazasına indirmiş olduğunuz bu uzantı sayesinde istediğiniz e, burada ne diyeyim siteyi buraya ekleyebiliyorsunuz. Siteyi eklediğinizde eklemiş olduğunuz sitenin Chrome'da açılmamasını, engellenmesini sağlıyorsunuz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip edip bu uzantı sayesinde istediğiniz site veya siteleri Chrome üzerinden engelleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.